17 yaşındaki Christian Gardino New Yorklu yetenekli bir şarkıcı. Gardino geçen yıl NBC kanalının America's Got Talent adlı şarkı yarışmasında yarı finale kaldı. Christian nadir görülen ve sonu körlüğe kadar giden bir göz hastalığıyla doğmuş. 12 yaşına geldiğinde sadece parlak ışığı görmeye başlamış. Gardino 13 yaşına geldiğinde Luxturna adlı bir ilaçla yeni bir gen tedavisinin yapıldığı klinik bir deneye kabul edildi. İlaç normal görüşü sağlayan RPE65 adlı genin mutasyona uğradığı kişilere yardım etmek için geliştirildi.
So basically, Dr. Bennett and
Doktor Bennett ve ekibi Christian'da eksik olan RPE65'i klonlamayı başardı ve bu gen onda eksik olan proteini üretmeye başladı.
the team were able to clone the gene, the R.
After the gene therapy, I've been able to see so many incredible things like the moon.
Gen tedavisinden sonra ay, yıldızlar, gün batımı, kar taneleri gibi çok sayıda muhteşem şeyi görebildim. Gen tedavisinden önce bunların hiçbirini göremiyordum.
1980'lerin sonunda bilim adamları vücudun kendi lenfositlerinin melanoma adı verilen cilt kanserini öldürdüğünü keşfetti. Ancak kanserin diğer türleriyle mücadele etmek için hücreleri genetik olarak değiştirmek ve bunları insan vücuduna aktarmak 20 yıl sürdü.
We put the gene that encodes that ability to recognize,
Kanseri tanıma becerisini kodlayan geni lenfosite yerleştiriyoruz ve bunu yapmak için geni lenfosite aktarabilecek özel bir virüs kullanıyoruz. Daha sonra bunları çok sayıda üretiyoruz.
grow them in large numbers, but that gives us large batch of cells that can
Bu da bize kanseri tanıyabilen geniş bir grup hücre veriyor. Biz de bunu damardan hastaya naklediyoruz.
use it intravenously into the patient.
Bu da demek oluyor ki bir iğne ile kanser hücrelerini öldürmek mümkün olabilecek.
These molecules that we're targeting are not in any normal cells. And so we don't see it in normal cells you might see with chemotherapy those don't exist.
Hedef aldığımız moleküller normal hücreler değil. Bu nedenle kemoterapide görülen türden hücre parçalanmasını burada görmüyoruz. Böyle olunca da komplikasyon yaşanmıyor.
But sometimes when the immune system really gets roiled up, it can start secreting molecules that cause low blood pressure and other kinds of symptoms.
Ancak bazen bağışıklık sistemi tansiyon düşüklüğüne ve diğer başka semptomlara neden olan moleküller üretmeye başlayabilir.
Bu nedenle yeni tedavinin güvenilirliği ve etkinliğini anlamak için daha çok araştırma yapılması gerekiyor.
We want to make sure that over the course of time, people
Zamanla hastaların güvende bulunduğundan emin olmamız lazım.
gene therapy one
Çünkü bunlar genleri etkileyen tedaviler. Yani takibini yapmak için daha uzun zamana ihtiyacımız var.
follow-up.
Bu yeni tedaviler çok pahalı. Örneğin Christian'ın aldığı ilaç her göz için yarım milyar dolar tutuyor. Ancak bunlar geleneksel tedavilere yanıt vermeyen hastalar için tek tedavi umudu olabilir.
Ain't no love.